Çekil lan, çekil.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Nerede lan benim kardeşim? Nerede lan? Nerede? Çekil, çekil, çekil lan sen. Çekil. Nerede benim kardeşim? Ha? Cevap verin lan. Nerede? Nerede diyorum? Nerede? Nerede? Hat Hatice! Hatice neredesin? Ha, nerede? Neredesin Hatice? Hatice! Hatice diyorum, neredesin? Hatice! Hatice!
Abi!
Ha? Neredesin lan sen? Ne, neredesin sen lan?
Aa, abicim!
Ha?
Abi dur abi!
Neredesin? Neredesin? Gel buraya gel.
Abi kurban olayım yapma abi!
Ben sana, ben sana evden çıkmayacaksın demedim mi?
Aa, abi!
Sen, sen ne, kim kurtaracak seni?
Abicim dur!
Kim kurtaracak seni?
Dur abi dur açıklayacağım.
Ha?
Ne oluyor kardeşim
Kim diyorum lan?
Aa, ay ne
burada?
Sana katil mi
He?
oluyor ya?
verecek? Çek elini, çek!
Aa! Dur ne olur abi?
Lan olacaksın lan? Katil mi edeceksin lan beni?
Atın şu adamı dışarı çabuk.
Ha?
Ya bırak
Ha? Ben
Abi ne olursun.
kardeşim.
senin saçını başını yolmaz mıyım?
Abi.
Ne yap?
Çek elini lan! Çek! Allah Allah! Ne?
Yetişkin insan. Kendi hayatına kendisi çeki düzen verir. Sana ne oluyor?
Ben onun abisiyim lan!
Abicim.
Ne konuşuyorsun sen? Allah Allah!
Abi, abi ne olur.
Gel buraya gel. Sen sus sen!
Ya
Kendinize gelin beyefendi.
Sen sus!
İş yeri burası.
Allah Allah, iş yeriymiş. Burasının ne iş yaptığını biliyorum ben.
Abi.
Yürü! Yürü!
Abicim.
birader ya bir dur.
Yürü dedim sana! Sana yürü dedim.
Aa! Abi dur abi.
Sana yürü dedim. Yürü dedim sana.
Aa!
Yürü. Yürü. Yürü.
Abicim.
Yürü. Yürü.
Aa, abi vallahi kötü bir şey yapmadım.
Bir daha seni buralarda görürsem. Yürü dedim sana Hatice.
Abi ne olursun.
Yürü.
Abi kurban olayım yeter.
Yürü. Sidikli seni. Yürü.
<laughs> Abicim ne olursun.
Yürü dedim. Yürü geç şöyle geç.
Ne olur.
Geberteceğim seni.
Abi amma ağırmış elin ya.
<laughs> Acıdı mı kız?
Ya kesin çürüyecek orası ha.
Buz muz bir şey koyalım ya.
E buz ne yapsın bunu abi? Öküz gibi indirdin resmen.
<laughs> ama ama sen de çok kabasın ama.
Ne? Yuh ya. E yuh sana.